Arkadaşlar merhabalar. Bugün on üç Kasım iki bin yirmi üç Pazartesi. Ben Bahattin Çağdaş. Şimdi e, biliyorsunuz İslam Ülkeleri Teşkilatı toplandı. Yani sözde İslam Ülkeleri, İslam ülkeleri e, böyle oyalıyorlar e, e, milleti, bizi. E, şimdi e, <laughs> ona geçmeden önce bizim aklı evveller, affedersiniz bazı hırtlar gitmişler, işte kafeleri basmışlar, işte kafeleri, e, kahveleri dökmüşler, müşterileri dağıtmışlar falan. E, neymiş efendim Starbucks Yahudiymiş falan falan. E, sen bunu e, yani ülke olarak sokmayacaksın ki, baştan sokmayacaktın. Şimdi girmiş artık. Girmiş e, ve burada çalışan garsonu var, işte ne derler, e, kasiyeri var, şusu var, busu var. Bu insanlar evlerine ekmek götürüyorlar, kira ödüyorlar. İşte biliyorsunuz kira ödenmedi diye millet birbirini öldürmeye başladı. E, sen bunlarla oynuyorsun. Yani Starbucks'ta bir şey olmaz ki. Senin e, Cola, Coca-Cola fabrikanın açılışını senin Cumhurbaşkanı yapıyor, Recep Tayyip Erdoğan yapıyor ya. Ya sen gidip orada e, or, or Starbucks'ın umurunda bile olmaz yani. Orada adam işsiz kalacak. Senin, senin vatandaşın işsiz kalacak. E, ne oldu şeyde? E, Plandemi'de. Biz plandemi diyoruz biliyorsunuz. Oyun çıktı ortaya. Ne oldu? Eve kapattınız. İşte buyurun. Görüyorsunuz değil mi ekonominin halini? Tabii sadece sebep o değil. Yani plandemide milleti eve kapatınız ve bu durum bu. Yani şimdi de Filistin için eve kapatın. Bir nevi eve, eve kapatmak. Bir nevi eve, eve kapatmak yani. O insanların ekmekleri, onu kapat, yok şu, şu yerli, şu milli, şu bilmem ne de. E, ama e, Cargill firmasına gelince sesini çıkarma. Cargill. Yani şeker fabrikalarım, fabrikalarımızın e, ne derler çanına ot tıkayan, e, yerel sularımızı şey yapan, kaynak sularımıza çoğunu ele geçiren, kontrol ele geçiren, onlara ses yok. Ufak tefek işte kafeyi basıyorlar, bilmem neyi basıyorlar falan falan, böyle salak salak şeyler. Yani <clears throat> çok şey istiyorsan kahve basacağına abi, çok dert ediyorsan Filistin'i kuşan, silahı kuşan ve git. Git. Tutuyorlar bir de bana cevap yazıyorlar burada. Neyse arkadaşlar, şimdi arkadaşlar e, İslam Ülke <laughs> İslam Teşkilatı toplanmış, tamam mı? Hemen görün şöyle, tamam mı? Teşkilat toplanmış. Ee, e, ne demiş bizim e, e, Hero Türk Demirbağ'da paylaşmış şöyle bir şey. Bakın.
İranlıların güzel bir atasözü var.
E, Erdoğan konuşuyor burada. Diyor ki İranlıların güzel bir sözü var.
Nişestendu, goftendu, berhastend. Oturdular, konuştular, dağıldılar.
Heh, bu kadar basit. Oturdular, konuştular, dağıldılar. Düşün bak yani bunlar e, ülke teşkilatlarının e, başkanları yani. Sen kalkıp orada orada zavallı garibanın, garsonun bilmem neyin ekmeğiyle oynuyorsun sen orada. Bak bunlar da hala bir şey yapmadılar. Ama mesele burada. Büyük, büyük iş büyükte başta. Heh. E, bir daha bakayım.
İranlıların güzel bir atasözü var. Nişestendu, goftendu, berhastendu.
Heh. Neyse arkadaşlar. Ben şimdi e, nereye geleceğim? Ben e, şeyden bahsettim. E, biliyorsunuz e, e, bu ülkelerden birisi Suudi Arabistan. Her sene götürüp hac adı altında paramızı yatırdığımız yer. Sanki çok daha Müslüman oluyoruz haca gidince. Ama para nereye gidiyor bakın. Şimdi e, bakın şu arkada gördüğünüz e, şey e, İngiliz muhafızları, tamam mı? E, hemen şöyle yapalım bir saniye. Arkadaşlar bu sayfa önemli bir sayfa fakat e, Crimes of Britain, tamam mı? Britanya'nın suçları diye bir şey e, sayfa. Bunun kitabı da vardı. Ben sipariş verdim ama sansürlendi. Gelmedi. Parasını ödediğim halde gelmedi. Arada gitti. Şimdi arkadaşlar burada diyor ki bakın e, Saudi Arabia's National Guard whose role is to defend the House of Saud from a coup d'etat have been trained by by Britain for over fifty years. Tamam mı? E, elli yıldır e, bu şey yani e, tamam tamamlayalım ondan sonra. Saudi Arabia was created by the British. The monarchy is kept in power by the U S Britain. Şimdi arkadaşlar e, burası İngiltere yani Britanya ve şey tarafından e, Amerika tarafından created kuruldu, tamam mı? Kuruldu. E, bir krallık olarak kuruldu. Tamam mı? Nasıl nasıl bizi sözde cumhuriyet yaptılar, orayı da kral yaptılar. Görüyorsunuz aynı yer, aynı yer e, şey yapıyor, design demeyelim, tasarlıyor. E, bu krallığı yani monarşi, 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 monarki burayı e, monarkiyi korumak için de e, monarkiyi bakın arkadaşlar şurada e, coup d'etat şu yani şeye darbelere karşı korumak için e, şey yapıyor. elli yıldır e, askerleri eğitiyor. Şu gördüğünüz e, muhafızlar e, şeyi koruyor işte bu Suud Krallığı'nı koruyor. Herhangi bir dışarıdan gelecek darbelere karşı.
Bizde de e, bizde de düşünün hemen yerine koyun şeyi, M Kemal'ı koyun, Kemalizmi koyun, onu koruyor. Anladınız mı? E, o, aynı şekilde İngilizler onu da koruyor. Şimdi e, evet, burada bu, bu önemli bir şey. Ben öne, önem veriyorum bu kaynağa. E, yani İngiltere'nin ve Amerika'nın kurduğu ve ha, e, koruduğu, kolladığı, kolladığı, muhafızları eğittiği, bakın elli yıldır eğittiği bir yerden bahsediyoruz arkadaşlar. Ve e, buranın geldiği son hali gördünüz değil mi? E, gelme, dur bakayım şu. Bakın arkadaşlar. Şimdi soruyorlar arkadaşlar, ya diyorlar bu tesadüf mü? Bakın İngiltere'deki Big Ben, Big Ben Kulesi ile Londra'dan farkı yok Kabe'nin. Tamam mı? E, şimdi buraya gidince siz daha mı çok Müslüman oluyorsunuz? Bakın Filistin'le ilgili sesini bile çıkarmadı. Tamam mı? Çıkaramaz. Hiçbiri çıkaramaz. Çoğu, hepsi kontrol altında. Türkiye'de kontrol altında. Şimdi e, Mekke'deki hacılara gidiyorsunuz. Şu garibanlar zannediyorlar ki çok Müslüman oldular oraya gidince. Oraya gidince şeytan taşlayınca çok Müslüman olduklarını zannediyorlar. Halbuki e, oraya kadar gitmenize gerek yok ki şeytan taşlamak için. Etrafınızda şeytan dolu. Etrafınızda kötü niyetli insanlar dolu, kötü niyetli şeytanlar dolu. Onları taşlayın. Şimdi e, <coughs> bununla ilgili bir tarihte e, video yapmıştım ben. Masonik Kabe diye. Ha, bu arada İngiliz vurgusu yapıyorlar. Mesela bu crime, bu, bu sayfa da İngiliz vurgusu yapıyor. Ama İngiliz'in İngiliz'in arkasında Masonik var abi. Geçen işte e, buradaki Mason merkezine e, gitmiştim birkaç sene önce. Orada gördüm ki İstanbul'u işgal eden e, generallerden tutun, istihbaratçılardan tutun, Church, Churchill'den tutun, hepsi Mason. Hepsi demeyelim. Çoğu Mason yani. Müthiş iç içe geçmiş İngiliz'le. Arkasındaki güç o yani. Bu normal bir İngiliz halkından bahsetmiyoruz. Normal bir İngiliz'den bahsetmiyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın burada ben Masonik Kabe dedim diye kızmışlardı bana. Bugün iki Mart iki bin yirmi iki Çarşamba. Ben Bahattin Çağdaş. Dün akşam bir şey dinledim. Eski milletvekili ve doktor. Neyse böyle devam ediyor. Bakın arkada şeyden bahsediyorum. Son halinden bahsediyorum şeyin. E, ne derler? Kabe'nin. Şimdi e, gelelim şeye. Evet arkadaşlar.
E, yani toplandılar, İslam ülkeleri, İslam e, İşbirliği Teşkilatı <laughs> toparlandı ve hiçbir şey yapmadı arkadaşlar. Bizim hırtlarda, affedersin hırtlarda gidiyor zavallı garibanın kafesini basıyor, bilmem ekmek kapısını basıyor. Ee, yok efendim şu yerli şunu almayın, şu yerli değil şunu. Ya kökten e, Pınar'ı baştan şey yapsanız ne derler? E, baştan e, tutsanız da bu kola fabrikanın kola fabrikasının açılışını senin e, şeyin yaptı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yaptı ya. Yani Cargill'e izin verdi. Cargill'e izin verdi. Cargill e, zannediyor musunuz ki işte şey e, yani arkasında veya yanında orasında burasında Yahudi olmadığını mı düşünüyorsunuz? Öbür taraftan diğer yok efendim kola boşalttık, yok işte gazoz doldurduk. Böyle hikayeler yani. Evet arkadaşlar, on üç Kasım iki bin yirmi üç Pazartesi, ben Bahattin Çağdaş. Görüyorsunuz değil mi? E, Masonik İngiliz şeyini, aklını. E, kuruyor. Amerika ile beraber çalışıyorlar. Hem o ülkeyi kuruyorlar, bin dokuz yüz otuz ikide kurulmuş Su-, Suudi Arabia'da. E, hem de ona göre bir rol biçiyorlar. Diyorlar ki sen monark olacaksın, krallıkla yöneteceksin. Türkiye'ye bakıyor, sen Kemalizmle yöneteceksin diyor. E, o kurdukları e, yapının <clears throat> şeyini de, güvenliğini de kendisi alıyorlar. E, şeyi de yönetiyor, e, ne derler, eğitiyorlar. Gardları, gardları, e, muhafızları da eğitiyorlar. Türkiye'de de biliyorsunuz darbeler, işte darbeleri de eğitiyorlar. Darbelerin arkasında da onlar var. E, gördünüz siz on beş Temmuz darbesini. <laughs> Ödüllendirildi elçi, İngiliz elçi ödüllendirildi ve gönderildi. Yani bu. Peki, kolay gelsin.